Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sercan Hocanız. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Keyfiniz yerinizde olsun. Seni yalnız bırakmayacağım. Sınav zamanına kadar ÖSYM tadındaki soruları senin karşına getirmeye devam edeceğim. Nasıl? Geçenki sorudan sonra sevilmeyeni sevmeye başladık mı? Biraz başladınız değil mi? Şimdi seni sevilmeyen için daha çok sevdirmeye çalışacağım. Hazırsan o sevilmeyen kısım için haydi gelin artı bir net için beraber o soruya birlikte bakalım. Evet arkadaşım, e anladın ne çözeceğimi? Olasılık sorusu çözeceğiz seninle beraber. Çok tatlı bir olasılık sorum var. Geçen çözdüğüm olasılık sorusunu beğenmeyen arkadaşlar olmuş. Ya kolay diyen arkadaşlarım var. Çıkmış sorunun bir benzer versiyonuydu aslında geçen çözdüğüm soru. Ya arkadaşım sorunun tipi zor gibi geliyor. Sen çözümü şimdi gördüğün için ya bu soru çıkmaz hissi yaratıyor. Halbuki e, çıkmış sınav sorularının çözümlerine bakın, hiç öyle zordu falan değil. Oldukça basit çözümleri var. Permütasyon, kombinasyon, olasılık ilgili sorularda görmesi bir tık zor. Aslında sen bunu gerçek sınavda görsen bu soruyu da zor gibi gelecek ama şimdi çözüme bakacaksın, o kadar da ya bir tık belki zorlayabilir bu soru ama o kadar da zor olmadığını göreceksin. Bu arada sorumuz sonuç yayınlarından aldığım çok tatlı bir soru. İstiyorsan beraber inceleyelim. Aşağıdaki şekilde köşeleri birden sekize kadar numaralanmış küp verilmiştir. Bakıyorum, evet birden sekize kadar bu sekiz köşesi de numaralandırılmış. Buna göre bu küp düz bir zemine iki kez atıldığına, bak burası çok önemli. Kaç kez atıyor musun sen bunu? İki kez. Yere temas eden yüzeydeki köşelerde bulunan sayıların toplamlarının aynı olma olasılığı kaçtır? Soru çok güzel bir soru aslında. Toplamda kaç yüzeyi var bu zarın? Kübün ya da altı tane yüzeyi var. Şimdi bak, birinci yüzeyin bu zemin olduğunu düşünürsen. Bu birinci yüzey için diyelim. Birinci yüzey için diyelim. Birinci yüzey tabana, yani ne diyordu? Temas eden yüzeylerdeki köşelerde bulunan sayıların toplamı. Bu küp düz bir zemine atıldı. Bak düz bir zemine attım, birinci yüzey olsun. dört tane neyimiz var? Köşemiz var. Bu köşelerdeki sayıların toplamı lazım. Hemen toplayalım. bir, iki, üç, dört. Topladığımda kaç yapar? on yapar. Gel şimdi ikinci yüzeye bakalım. Hocam ikinci yüzeyi neresi kabul ediyorsun? Gel şurası kabul ettiğimi farz et. Tamam, yan yüzey ikinci yüzey. Bunun düz bir zemine geldiğini farz edelim ve hesaplayalım. iki, üç, yedi, sekiz var. iki, üç, yedi, sekiz. Topladığımda kaç yapıyor arkadaşım? yirmi yaptı. Gel şimdi üçüncü yüzey için hesaplama yapalım. Hocam üçüncü yüzeyi neresi kabul ediyorsun dersen en üstü üçüncü yüzeyi kabul ediyorum. E bak burada da kimler var? Düz bir zemine geldiğinde beş, altı, yedi, sekiz. Toplayacağım bunları. beş, altı, yedi, sekiz. Topladığımda kaç yapar? on bir, on bir, sekiz daha on dokuz, on dokuz, yedi daha ne yapmış oldu arkadaşım? yirmi altı yapmış oldu. Hocam dördüncü yüzeyi nereyi kabul ettin dersen hemen gel dördüncü yüzeye beraber bakalım. Burası da yan yüzeyimde dördüncü yüzeyim olsun. bir, beş, şöyle diyelim dört, beş, altı, bir.
dört, beş, altı, bir. Düz bir zemine geldiğinde bu dört köşesini topluyorum. Ne yaptı? on, on beş, on altı yaptı. Yukarısı bak yirmi altı idi. Karıştırmayalım. Şimdi geldim beşinci yüzeye. Son iki yüzeyim kaldı. Hocam beşinci yüzeyin neresi kabul ediyor? Bize bakan yüzey. Tamam, biz, bizim tarafımız. Yani bir, iki, altı ve yedi geldiğini düşünelim zemine atıldığında. bir, iki, altı ve yedi geldiğini düşünecektim. sekiz, sekiz daha ne yaptı burası? Yine on altı yaptı. Son kez altıncı yüzeyi hesaplayacağım. Hocam o altıncı yüzeyde tepeden bak bak. Tepeden baktın. Yok tepeden değil, tepeden yazmışız pardon. Şimdi bize bakan beşte sırtı. Yani arka tarafa bakan altı. Kim var orada? dört, üç, beş, sekiz. Yani üç, dört, beş, sekiz var. Bunu hesaplayacağım. üç, dört, beş, sekiz. Biraz uzun ama çok da zor değil yani düşünülebilecek bir soru. Sınavda da karşına gelebilecek bir soru bence. beş, üç daha sekiz, sekiz, sekiz daha on altı, on altı, dört daha yirmi yaptı. Harikayız. Birinci yüzeyden on geldi, ikinci yüzeyden yirmi geldi, üçüncü yüzeyden yirmi altı, dördüncü yüzeyden on altı, beşinci yüzeyden on altı, altıncı yüzeyden yirmi geldi. Bazılarından iki tane aynı sonuç geldi, bazılarından bir tane aynı sonuç geldi. Adam bunu kaç kez atıyor? İki kez atıyor. Şimdi iki kez attığında bu ikisinin de aynı olma olasılığı. Şimdi farklı farklı rakamlarla gideceğiz. Mesela kim gelebilir? on gelebilir. İlk attığınızda bu zarı, ya bu zarın yüzeyini, bu dört yüzeyin köşelerini topladığında on gelme ihtimali, olasılık nasıl hesaplanıyor? İstenen durumu tüm duruma böleceğim. on gelme ihtimali bakıyorum bir tane var. Tamam mı? Peki istenen durum kaç tane? altı tane. bir bölü altı. Bu birinci zarı attığına ya da birinci küp attığında. Biz kaç kez atacağız bu kübü? İki kez. İki kez attığında da ilkine ne geliyorsa ikincisinde o gelsin istiyorum. on geldiyse ikincisinde de on gelmesi için yine on gelme ihtimali bir tane olduğuna göre yine toplam durum altı tane olduğuna göre e, iki yüzeyin yani iki kez atılma durumunu hesaplamak istiyorsan çarpalar, çarparak buluruz. bir bölü altı ile bir bölü altıyı çarptığında bir bölü otuz altı bulduk. Şimdi on kısmını hesaplayalım. Başka on yoktu. Şimdi sırada kim var? Hadi küçükten büyüğe doğru gitmiş olalım. on altı var. Şunu hadi kırmızıyla göstereyim. Burası on. Sonra on altı olma durumunu hesaplayalım. Birinci kez bunu kübe attığında on altı toplamları on altı gelmesi için kaç yüzeyde var on altı? bir, iki yüzeyde var. İstediğim durum iki. Bölü tüm durum kaç? altı yüzeyim var. iki bölü altı. Peki ikinci kez attığında da yine sen ne gelmesini istiyorsun? Yine aynı şekilde gelmesini, on altı gelmesini istiyorsun. Yine iki bölü altı yapar. İstiyorsan bunu direkt çarparak yazalım. Paydalar aynı ya. Toplaması kolay olsun. iki kere iki dört. dört bölü otuz altı. İki kez zar atıyorsan iki ihtimal hesapladıktan sonra çarparsın. Olaylar bitmemiş demektir çünkü. Şimdi bak on altıyı da hesapladık. Bunlar da iptal. Geriye kim var? Geriye yirmi var. yirmiyi hesaplayalım. Şimdi ilk kez attığında yirmi gelmesini istiyorsan iki durum var. iki bölü altı. E, ikinci kez attığında yine yirmi gelmesini istiyorsan yine iki bölü altı. Çarptığında dört bölü otuz altı yapar. Son kez hesaplayacağım değerli arkadaşım. yirmiler de bitti. yirmileri de attım. Geriye yirmi altı gelme ihtimali var. Hocam altı yüzey var. Bir tanesinde toplamları yirmi altı yapıyor. Buradan bir bölü altı yapar istediğim durum. İkinci kez attığında da yine aynı sayının gelmesini, yani toplamlarının yirmi altı olmasını istiyorsun.
Yine bir bölü otuz altı yapacaktır. Çarptığımda yine bir bölü altı ile bir bölü altı bir bölü otuz altı yapar. Artık bunların ne yapma zamanı? Toplama zamanı. Bize toplamları sorulmuş çünkü. Paydalar aynı olduğuna göre otuz altıda bıraktım. dört, dört daha sekiz, bir daha dokuz, bir daha on. on bölü otuz altı. Sadeleştirelim. onu ikiye böl beş. otuz altı ikiye böl on sekiz. beş bölü on sekizde. Doğru seçeneğimin Denizli olması gerekir ki bu soru arkadaşım hem T Y T'de de karşına gelebilir bence, hem A Y T'de de gelebilir ki küp sorularıyla ilgili falan olasılık sormayı da ÖSYM çok seviyor. Anlaştık değil mi? Bir sonraki artı bir videosunda görüşmek üzere. Kendine iyi davran. Hoşça kal.